Kaldırıldı. Start verildi ve yarış başladı. Rafi Boy şahlanarak çıktı ve rakiplerinin on boy gerisinde kaldı. beş numaralı Nordic Lights yarışın liderliğini almıştı. iki numaralı Pranayama şimdi temposunu artırıp liderliği ondan aldı ve üç boy fark yaptı ikincilikte bıraktığı Nordic Lights'a. Nordic Lights'ın yarım boy dışında dört numaralı Blackbird üçüncülükte, iki buçuk boy geride altı numaralı Appassionata, içinde bir numaralı mister Proteo var. mister Proteo'dan iki buçuk boy geride yedi numaralı Rocket Science. Onun da on boy gerisinde üç numaralı Rafi Boy sırasıyla Safkanlar bin dört yüz metre start yerine yaklaşıyor. Yarışın liderliğini iki numaralı Pranayama sürdürüyor. Liderliğini üç boy farkla sürdürüyor Safkan. İkincilikte beş numaralı Nordic Lights. Bir boy gerisinde dört numaralı Blackbird üçüncülükte. Ondan bir buçuk boy geride iç kulvarda bir numaralı mister Proteo. Yarım boy gerisinde dışta altı numaralı Appassionata. Yarım boy geride içte yedi numaralı Rocket Science. dört boy geride de üç numaralı Rafi Boy sırasıyla Taylar son sekiz yüz metreye girmek üzere. iki numaralı Pranayama iki buçuk boy farkla lider. İkinciliğe dışarıdan gelen dört numaralı Blackbird girmeye çalışıyor. Yanında beş numaralı Nordic Lights var. bir buçuk boy geride altı numaralı Appassionata dördüncü sırada son altı yüz metreye yaklaşıyor. İçinde bir numaralı mister Proteo, iki boy geride yedi numaralı Rocket Science, üç boy geride son sırada üç numaralı Rafi Boy sırasıyla Taylar son altı yüz metreye de girdi. iki numaralı Pranayama virajı bir buçuk boy farklı önde döndü. Dışta ikincilikte dört numaralı Blackbird var. Ortada beş numaralı Nordic Light üçüncülükte. iki boy kadar geride. Ortada bir numaralı mister Proteo. İçeride yedi numaralı Rocket Science. Dışta da altı numaralı Appassionata sırasıyla Taylar son üç yüz metreye giriyor. Ortadan gelen beş numaralı Nordic Lights liderliği alıp yarım boy fark yaptı. İçeriden tekrar Pranayama'nın dışından da altı numaralı Appassionata'nın çabası var. Ortadan da mister Proteo geliyor. Son elli metreye girildikten sonra bir numaralı mister Proteo geliyor. Yarışı bir numaralı mister Proteo kazanıyor. iki numaralı Pranayama ikinci. altı numaralı Appassionato üçüncü oldu. Dördüncülük için yedi numaralı Rocket Science'la beş numaralı Nordic Lights potoyu beraber geçti. bir numaralı mister Proteo Görkem Özçelik'le kazandı.